Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili kardeşlerim, hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Umarım iyisinizdir. Yüce Rabbimden sağlıklı, sıhhatli, huzurlu olmanızı diliyorum. En güzel günler, en güzel geceler, en güzel yarınlar sizlerin olsun inşallah sevgili kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, mağfireti, hidayeti, bereketi üzerinize olsun inşallah sevgili kardeşlerim. Mesaimizden çıktık.
Canım Türkiye'min dört bir yanına, her karış toprağına ve her karış toprağındaki canım kardeşlerime sevgilerimi, selamlarımı, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Kucak dolusu çiçekler gönderiyorum sevgili kardeşlerim. Canım Türkiye'm dışında bizleri en çok izleyen, takip eden, abonemiz olan, hemen hemen tamamı Türk olan Almanya'ya, Almanya'nın dört bir yanına, her karış toprağına ve her karış toprağındaki canım kardeşlerime sevgilerimi, selamlarımı, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Kucak dolusu çiçekler gönderiyorum sevgili kardeşlerim. Almanya dışında bizleri en çok izleyen, takip eden, abonemiz olan Azerbaycan'a, Azerbaycan'ın dört bir yanına, her karış toprağına ve her karış toprağındaki canım kardeşlerime sevgilerimi, selamlarımı, saygılarımı ve hürmetlerimi sunuyorum. Sevgili kardeşlerim, bizleri en çok izleyen, takip eden, abonemiz olan Özbekistan'a, Tacikistan'a, Kırgızistan'a, Kazakistan'a, Tacikistan'a ve yavru vatan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ve her karış toprağına, her karış toprağındaki canım kardeşlerime sevgilerimi, selamlarımı, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Ve karşınızda muhteşem Ünye'miz. Sevgili dostlar, İnşallah çok yakın zamanda şu telefon olayını da çözüp sizlere çok daha kaliteli görüntüler, yayınlar sunmak istiyorum inşallah. Can kardeşlerim. Şimdi Evet, bizleri en çok izleyen, takip eden, abonemiz olan Fransa'ya, Fransa'nın dört bir yanına, her karış toprağına ve her karış toprağında bizleri izleyen, abonemiz olan, destek veren kardeşlerime sevgilerimi, selamlarımı, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Sevgili kardeşlerim, Fransa'dan sonra bizleri en çok izleyen, takip eden, abonemiz olan Rusya'ya, Rusya'ya, Rusya'nın dört bir yanına, her karış toprağına ve her karış toprağındaki bizleri izleyen, abonemiz olan, katıl butonuyla destek olan, teşekkür, süper teşekkür satın alan kardeşlerime sevgilerimi, selamlarımı, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum sevgili kardeşlerim. Biliyorsunuz artık katıl butonuyla destek olabiliyorsunuz ve süper teşekkür satın alabiliyorsunuz sevgili kardeşlerim. Çok daha fazla abone sayısına ulaşmamız gerekiyor sevgili kardeşlerim. Sizler benim abonem değil kardeşimsiniz. İyi ki varsınız. Ücretsiz abone olabilirsiniz ve sevdiklerinizi, dostlarınızı, arkadaşlarınızı ücretsiz abone yapabilirsiniz. Çok değerli, çok gerekli bir şey. Sizin ve sevdiklerinizin, dostlarınızın kanalımıza destek vermesi, abone olması, ücretsiz abone olması çok önemli sevgili kardeşlerim.
Evet sevgili kardeşlerim, işlerin başında olan, çalışan, emek veren kardeşlerime Yüce Rabbimden kolaylıklar ihsan eylemesini diliyorum. Okula giden öğrenci kardeşlerime Rabbimden zihin açıklığı vermesini niyaz ediyorum. Havalar iyi gidiyor. Eylül ayı bitti. Ekim ayının ikisi bugün. Çok şükür. Rabbim bizlere, hepimize sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eylesin inşallah. Rabbim yollarınızı, bahtlarınızı açık eylesin inşallah. Rabbim imandan, Kur'an'dan, İslam dininden bizleri ayırmasın inşallah. Vatanımızı, milletimizi, devletimizi, İslam dinimizi, eşimizi, çocuğumuzu, çoluğumuzu korusun inşallah. Vatanımızı, milletimizi ve İslam dinimizi kıyamete dek payidar eylesin inşallah. Rabbim savaş meydanlarındaki mazlum, masum kardeşlerimizi, evlatlarımızı, çocuklarımızı, yaşlılarımızı korusun inşallah. Rabbim inanmayan kardeşlerimizi, inanmayan insanları İslam dinine, Allah yoluna gelmeleri için yüreklerine bir yumuşama, bir merhamet pınarı nasip eylesin inşallah. Çünkü Allah yolundan başka yol yok sevgili kardeşlerim. Çünkü İslam dininden başka bir din yok Allah katında. Ne diyor her cuma imamlarımız camilerde, hutbelerde? İndallahil İslam. Allah indinde tek din İslam'dır. O yüzden İslam dinimize ve Allah yoluna sarılalım inşallah sevgili kardeşlerim.
Merhaba.
Evlat candır. Hoş geldin evladım, nasılsın?
Hoş bulduk.
Nasıldı okul, kurs, staj?
Süper. Güzel. Bir haftayı daha bitirdim.
Bitti. Çok şükür. Yarın seni okula götüreceğim.
Olur.
Harçlığın var mı?
Yok. Bugün BİM'den bir iki şey aldım. <laughs> Oradan da biraz param inmiş olabilir.
İban at Fatma.
<laughs> Tamam. Olur.
Evet sevgili dostlar, sevgili kardeşlerim. Evet, evin kapısına kadar geldik. Yayınımız bu kadar kısa sürmemeli zaten. Sevgili dostlar, şimdi pazara gidene kadar kısa bir yayın daha yapmaya gayret gösterelim. Şimdi fıkrayla başlayalım. Seyis başlıklı bir fıkramız. Köye yeni tayin olan imam, herkesin tarlada, bağda olduğu Ağustos ayının bir cuma günü namaz kıldırmak için camiye gider. Bilirsiniz cuma namazı öncesi hocalar kürsüden vaaz ederler. Bu adettendir. Bakar ki camide bir kişi var, vaaz verilebilir. Ancak cuma namazı kılmak için iki kişi daha gereklidir. Canı sıkılır, bir kişiye vaaz vermek pek içi, içinden gelmez. Cuma üç kişiden az kişiyle kıldırılmaz. Yine de döner adama, camide tek sen varsın. Bilmem ki vaaz etmemi ister misin? Adam, vallahi hoca ben seyisim. Yani at bakıcısıyım. Ben vaazdan falan anlamam. Ama benim otuz atım var. Atların yirmi dokuzu kaçsa, biri kalsa ben yine de onun yemini verdir, verirdim. Hoca durumdan vazife çıkarır. İçinden yani bu adam bir ben de olsam vaaz et demek istiyor herhalde diye düşünür. Çıkar kürsüye bir saat vaazını yapar.
İner yine adamın yanına gelir. Nasıl, vaazımı beğendin mi? Adam, vallahi hocam dedim ya, ben seyisim, vaazdan falan anlamam. Ancak benim otuz atım var. Atların yirmi dokuzu kaçsa, biri kalsa o yirmi dokuz atın yemini de senin yaptığın gibi bir ata vermezdim. Hoca mesajını alır. Evet, bazen böyle ilginç e, fıkralar olabiliyor. Bir fıkra daha anlatayım isterseniz. Üniversite sonucu. Alişan'ın annesi ilkokul ikiden, baba birden terktir. Alişan lise yıllarını teyzesinin oğlu Halil'le tuttukları bir evde bin bir ekonomik zorluklarla okumuştur. Alişan ve Halil köyün ilk okuyan gençleridir. Köylü bu gençlerin okula gitmelerini sürekli eleştirmekte, kınamakta ve bu sidiklileri okutup da ne olacaksınız? Siz tarlada, bostanda çalışıyorsunuz, onlar şehirde geziyor gibi laflar etmektedirler. Alişan'ın babasının öyle daraldığı anlar olmuş ki evin sobasını satmış, oğluna harçlık göndermiş. Yıllar geçmiş, Alişan liseyi bitirmiş, üniversite sınavına girmiş. Sınavın sonucunun açıklanacağı tarih yaklaştıkça köyün kadınları Alişan'ın annesini alaya alırlarmış. Oğlun ne çıkacak? Yani ne olacak? Anlamında sorular sorarlarmış. Zavallı kadın da içinden inşallah oğlum beni bunlara mahcup etmez diye hayıflanmış. Bir gün Alişan'la annesi tarladayken Alişan'ın babası elinde bir zarfla tarlaya gelmiş. Babası Alişan'a dönmüş. Yazıklar olsun sana verdiğim emeğe. Bu kadar emeğin sonucu bu mu olmalıydı? Bu cümleleri duyan anne oğlunun kazanmasından ziyade komşuları ne diyecek diye adeta yıkılmış. Kocasına dönerek oğlu için Bir şey çıkmamış mı? Yani bir yeri kazanamamış mı? Baba bu soğuk şakadan sonra basmış kahkahayı. Helal olsun sana verdiğim emeklere. Marmara Üniversitesi'ni, Üniversitesi'ni kazanmışsın. Gel alnından öpeyim. Olayın şokunu hala <laughs> üzerinden atamayan anne oturduğu çuvalın üzerinde tülbendinin kenarıyla gözlerinden akan yaşı silerken göz ucuyla kocasına dönerek Marmara neresi demez mi? Baba oğul basmışlar kahkahayı. Köydeki saf temiz Anadolu kadını ne bilsin Marmara Üniversitesi'ni. İşte fıkra mı, hikaye mi bazen şaşırıyorsun. İşte sevgili dostlar. Evet, devam edeceğiz fıkralarımıza. Şimdi isterseniz daha önce de okumaktan onur duyduğum Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin Adab isimli kitabı doksan birinci sayfaya gelmişiz sevgili dostlar. Ticaret ehlini okumuştuk en son. Yalnızlık ve uzlet konusunu okuyacağız inşallah. Sizlerin de izniyle sevgili kardeşlerim. Hazreti Peygamber Allah, sallallahu aleyhi ve sellem, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, bu konuda şöyle buyurmuştur. Uzlete çekiliniz, yani yalnız kalınız. Çünkü bu ibadettir. Yine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, şöyle buyurmuştur. Mümin evinde oturandır. Yani boş yere sokaklarda dolaşmak yerine evinde durmalıdır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, başka bir hadisi şerifte şöyle buyurmuştur. İnsanların en hayırlısı insanları şerrinden korumak için evinde oturan, uzlete çekilendir. Bazı rivayetlerde de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu anlatılmıştır. Garip dinini korumak için uzlete çekilendir. Geçmişte yaşayan büyüklerden biri şöyle demiştir. Bu zaman susmak zamanıdır. Bu zaman eve çekilme zamanıdır. Bunu söyleyen kişi Bişri Hafi'dir radıyallahu anh. Sad bin Ebi Vakkas tek başına Akik sarayına çekilmiş, çekildiği zaman kendisine şöyle soruldu. Sen neden halkın karşı, çarşılarını ve kardeşlerinin meclislerini terk edip yalnız bir yere çekildin? Dedi ki, onların çarşılarını batıl şeylerle dolu gördüm. Bu yüzden burada yalnızlığı bir kurtuluş yolu olarak buldum. Şa'bi radıyallahu anh şöyle dedi. İnsanlar uzun bir zaman din ile geçinip durdular. Sonra din gitti. Sonra aralarında ilişkileri mürüvvetle sürdürdüler. Sonra o da gitti. Bir sürede haya ile sürdürdüler. Haya da gitti. Sonra korku ve ümitle hayatlarını sürdürdüler. Sanıyorum ki bundan sonra gelecek olanlar da bundan daha kötü olacak. Hakim şöyle demiştir. İbadet on parçadır. Bunların dokuzu susmakta, biri de uzlet, uzlettedir. Yani yalnız kalmaktadır.
Yani arabayı ileri alamıyorum.
Kendim için susmayı denedim ama buna gücüm yetmedi. Sonra uzlet, uzlete çekildim. Dokuzunu da uzlette buldum. Yine şöyle derdi. Kabirden bir daha, kabirden daha fazla öğüt veren başka bir şey yoktur. Kitaptan daha iyi dost yoktur. Yalnızlıktan daha güvenli bir şey yoktur.
Evet sevgili dostlar, yayınlarımız devam edecek inşallah. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için, değer verdiğiniz için. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Esen kalın, hoşça kalın.